Tam her şey hazırladıktan sonra işte şöyle bir pandemi çıktı ve biz bu sene bir sene ertelemek zorunda büyüttü, kullandı.
İzzet Keribar Hoca bizim fotoğraf konusunda yetiştirdiğimiz en önemli sanatçılardan biri. Ee, güzel olan sanatını yeni nesillerin yetiştirilmesi açısından da paylaşıyor olması bizi bu daha çok mutlu ediyor. Kendisinden sonra gelecek olan e, fotoğraf sanatçılarında yetişmesi de çok büyük emeği var. Bugün tabii on altıncı yüzyıl Osmanlı mimarisi ve Çinilerle ilgili e, konulu bir e, İstanbul Turizm İl Müdürlüğümüzle beraber hazırlanmış bir sergiyi gezdik. E, kültür sanat değerlerinin nasıl fotoğraflanacağı hakkındaki bilgisi o fotoğrafı çok daha değerli yapıyor. O fotoğraf bakış açısını çok daha e, önemli hale getiriyor. O açıdan e, kendisine teşekkür borçluyuz. Ama zaten İzzet Hocamız e, sadece bakanlığımızdan ve Cumhurbaşkanlığımızdan ödüllü bir hoca değil, dünyanın birçok kurumundan, bakanlığından ödül almış. E, dünyanın bu konuda otorite olmuş birçok kurumdan ödül almış bir hocamız. Şimdi ben bir turist gözüyle burayı gez, geziyor olsam, İstanbul'u geziyor olsam, bu sergiden haberim olsa, camileri gezmeden önce bu sergiyi gezerim. Özellikle İstanbul'daki e, camilerin e, farkındalık yaratılan köşelerini zaten hocamız keşfetmiş en iyi şekilde. Onun bakış açısıyla o eserlere bir daha bakmak isterim. Yani hem kültüre sanata verdiği değer, hem bu kültür sanat eserlerimizin gelecek nesillere aktarılması, hem de yeni nesil, fotoğraftan da yeni nesillerin yetiştirilmesi açısından çok değerli bir e, insansınız. Teşekkür ediyoruz hocam. Evet, aslında ben bu vesileyle son bir mesaj daha vermek istiyorum. Ee, yirmi dokuz Ekim'de biliyorsunuz Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışını gerçekleştireceğiz. yirmi dokuz Ekim'le birlikte pandemiden en çok etkilenen kısım biliyorsunuz kültür, sanat ve etkinlik alanlarımız oldu. Şimdi artık bir normalleşme süreci tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de başladı. Aşılama noktası da çok iyi yerlere geldik. Biz yirmi dokuz Ekim itibarıyla İstanbul'dan başlamak üzere çok yoğun bir şekilde kültür sanat etkinliklerini hayata geçirmeye başlıyoruz bakanlık olarak. on beş Ekim'de de bunun lansmanını yapmaya başlayacağız. Bir dizi etkinliği Bir dizi derken yüzlerce etkinliği hızlı bir şekilde İstanbul'dan başlamak üzere, başta İstanbul halkı olmak üzere Türk halkının hizmetine sunacağız. Özellikle Türkiye'yle de sınırlı olmayacak birçok yabancı sanatçıyı ve yabancı kurumu da Türkiye'ye davet ettik. Onlar da pandemi koşullarına rağmen Türkiye'deki yeni aşılanma oranlarını da gördükten sonra gelmeyi kabul ettiler. Yani uluslararası etkinliklerin merkezi haline getirmeye başlıyoruz artık İstanbul'u kültür ve sanat olarak.
Ben e, Türkiye'yi çok seven, İstanbul'a, e, İstanbul'u çocuğuyum, İstanbul'da doğan İstanbul çocuğuyum ve hep söylüyorum, Sayın e, Cumhurbaşkanımıza söylemiştim. Sen ne fotoğrafı çekersin dediklerinde ben diyorum, e, tabii her şeyi çekiyorum, mimari fotoğraf güzel ama hayır, ben Türkiye fotoğrafı çekiyorum diyor ki benim amacım Türkiye'nin en iyi yönleriyle yurt dışına tanıtma, tanıtıcı fotoğraflar çekmek ve bunu umarım daha uzun yıllar yapmaya devam ederim. Bu çok önemli bir gün zaten şöyle gelişti. İstanbul Kültür Bakanlığı, İstanbul İl Kültür Müdürü olan Sayın Coşkun Bey beni arayarak dedi ki, İzzet Bey, biz sizinle bir sergi yapmak istiyoruz, ne dersiniz? Abi ne kadar güzel oldu. Nerede yapılacak diye. Türk İslam Eserleri Müzesi'nde. Daha bir güzel bir şey düşünülemez. Burada hakikaten sergi salonu olarak, mekan olarak, tarihi yer olarak daha güzel bir şey, heyecanlandım. Konusu ne olsun dediklerinde hiç tereddüt etmedim dedim. Mimar Sinan dönemi dedim. Osmanlı eserleri olsun ve bunları İznikleri renk katsın diye sergiye İznik çinilerimizi de ekleyelim dedik. Çok beğendiler. O şekilde hazırlandı ve biraz önce dediğim gibi maalesef ertelemek zorunda kaldık ama sonunda bugün sergi açmak nasip oldu bize.
Şimdi burada aslında İstanbul'daki mimari var on altıncı yüzyıldan, yüzyıldan itibaren ve e, Türkiye'nin tanıdığı en önemli fotoğraf sanatçımızın objektifinden e, yapılmış, uzun çalışmalar yapılmış bir seçkide buluşuyoruz. E, işte burada aslında bakıyorsunuz e, Sultanahmet Camii, bakıyorsunuz Ragıp Paşa, bakıyorsunuz başka bir mekan. O mekanları biliyorsunuz. O mekanlardaki daha çok mimari ve çini detaylarına odaklanmış bir sergi. Ama buradaki her bir tablo kendisi tek başına da bir değer. Bence hani bakanımız da konuşmasında ifade etti. Bu sergiyi gördükten sonra tekrar o, o mekanlara sizi yönlendirir bu sergi. Ve e, mimari ve fot- fotoğrafta mimari fotoğrafçılık açısından bütün profesyonellerin mutlaka yakından izlemesi ve görmesi gereken bir sergi diye düşünüyorum. İzzet Bey gerçekten mimari fotoğraf deyince akla zaten Türkiye'de ilk gelen isimlerden birisi. E, Bunun çok seçkin bir örneğini Sultanahmet'te İl Kültür Müdürlüğümüzle birlikte hayata geçirmiş olmaktan ben çok mutluyum. Büyük emekler var tabii. Yani İl Kültür Müdürümüz Coşkun Bey, Ayşin Hanım gece gündüz çalışılmış bir hikaye. Buradaki, buradaki az sayıda eser aslında bütün bir dönemi kapsıyor. Bence heyecan verici bir sergi.